Toksi! Ya oğlum bu çocuk nereye gitti ya? Dur dur abi, burada hiçbir şey de yok ki. Bir dakika, meşaller var burada. Çakıl var. Dur bakalım, kıralım şu çakılları ya. Toksi burada. Bak bak bak. Bak görüyor musunuz? Yani neden? Bak neden yaptın bunu?
Şaka kanka.
Neden? Toksi neden? Bak sana tek bir soru soruyorum. Neden yani? Neden bunu bana yaptın?
Ya çok sıkıcı geziyorduk. Hani hiçbir şey yapmıyorduk.
Ya oğlum sıkıcı gezsek ne olacak yani? Yağız gitti bir de. Ya bir koyacağım şapalığa şimdi. Yürü git şuradan ya.
<chuckles>
Yaptığı şeylere bak abi bize. Biz en son ne yapıyorduk var ya, aklım gitti benim, aklım. Biz niye gelmiştik buraya, onları bile unuttum ben ya. Hep senin yüzünden oluyor Toksi. Neyse ben aşağı gidiyorum artık.
Ama harbiden orada çok fena moda girdim.
Ya ben nereden bileyim oğlum, gerçekten biri kaçırıyor sandım seni ya.
Hani gerçekten beni birileri... Evet, ben de o moda girdim.
Boş yapıyordu bir de.
Biri beni götürüyor gibi hissettim.
Vallahi billahi. Neyse Toksi, burası neyin boşuydu bu arada? Sen buraya hoş gittin de. Ben buraya hiç bakmam da.
Şey, kuyu.
Kuyu mu? Aa, kuyunun yeri buraymış demek ki.
Hı hı.
Ne yapacağız? Kuyudan yukarıya çıkalım mı? Var mı sende blok? Ben de bakayım şöyle. Birazcık var blok.
Bende var biraz. Bende de var.
Aynen bende de var. Toplarız yani kötü. Bende kazma falan da var. Gel yukarıya çıkalım. Artık bak bu bölümde arkadaşlar bizi en son darmadağın edecek. Ya bu bölümde köyü çözelim ya da T harflerini çözelim kanka. Sence hangisini yapalım?
Bence köyü çözelim.
Köyü mü çözelim? İyi tamam, köye gideriz o zaman.
Aynen.
Allah dur, şuraya da dolduralım. Tamam bak Toksi, gece falan olmuş, köyün etrafta köy bu ilerideydi kanka, gel.
Dikkat et.
Yavaş yavaş gidelim. Yalnız köye giderken de ben artık düşünüyorum kanka, hatırlarsın değil mi? Bak en son bir denizaltı şeyi falan vardı. Yağız'ı falan da bu arada bir sonraki bölümü bulmamız şart oldu.
Evet.
O işte Yağız'ın hani bıraktığımız denizaltı falan varsa muhtemelen burada da bir yerleşim kesimi var. Daha doğrusu yerleşim kesimi derken yüksek ihtimalle bir köy gibi bir şey var. Bu arada oha, buraya ne olmuş lan böyle?
Orası ne olmuş böyle?
Neyse surdan hiç inme kanka. Surdan inersen bir de onunla uğraşırız. Ben de düşünüyorum ki kanka muhtemelen buralarda balıkçı şeyi falan yaşıyor böyle kabilesi. Çünkü denizaltı falan da vardı ama bir tık modernler gibime geldi yani. Artık orasını tabi zamanla öğreneceğiz de.
Balıkçı kabilesine göre çok lüks değil mi?
Ya kanka ne bileyim işte mızrakları falan var. Denizaltı var. Ben anlamadım yani. Her ihtimaller kafamda geçiyor ve tüm ihtimallerde mantıklı geliyor kanka bana.
Ben de bilemedim.
Öyle bir çaresiz durumdayız ki. Bu arada uçak neredeydi ya?
Neyse.
Biz uçağa geçtik galiba.
Şu an geçtik muhtemelen.
Neyse dur şuraya çıkalım, buradan anlarız ya nereye gideceğimizi. Düşünelim. Hala düşünüyorum kanka, ben henüz gideceğimiz yeri bulamadım. Nereye gideceğiz?
Tamam gidelim rastgele bir yere ya. O ne?
Oha bu ne? Ha, zombiymiş. Sana bir şey diyeyim mi? Korktum yani ya. Vallahi korktum, eğilmiş duruyor ya bir de.
Öyle ben Yağız falan sandım.
Şu aynen aynen, ben de Yağız falan sandım. Neyse şunu bayıltalım. Elinde de ne var bunun ya? Elinde değişik bir şey var kanka bunun. Bak bak. <gasps> Hayır. Oha oğlum bu ölmüyor.
Hayır.
Bir dakika kanka.
Elinde harbiden ne var bunun?
Elinde ne vardı onun?
Aa.
Gelmedi bize de ya. Neyse. Tüh. Yapacak bir şey yok. Toksi bak T harfleri falan da var. Baya baya fazlalaşmış bunlar. Köy ne taraftaydı? Köy biraz uzakta kalıyordu.
Hmm.
Ben de şu patatesi indireyim.
Köy.
Bak ya geldi bana vuruyor bak.
Köy neredeydi hakikaten?
Köy ileride olması lazım kanka, yanlış hatırlamıyorsam.
İleride ileride.
Şunu bayıltalım da hemen gidelim ondan sonra gel. Hiç zaman kaybetmeyelim.
Tamam.
Bak şurada mezar var. Bu arada bu T harflerini çözeceğiz. Ya var ya bu seride her gün farklı bir şeyler yapmamız gerekirken sürekli böyle yerimize sayıyormuşuz gibi oluyor. Yağız Saftiri mesela niye kaçtı bizden?
Biraz öyle ama.
Ben onu anlamadım ki. Niye kaçıyor yani? Biz ne yaptık sanki çocuğa?
Of be Yağız.
Bir de onu bulacağız kanka. Allah bilir var ya, o kesin eşek şakası yapıyordur. Sağda solda bizi izliyordur. Ha köye geldik bu arada.
Peki ben kaybolsaydım ne olurdu?
Valla sen kaybolsan muhtemelen yani adamlar seni... Aa sende yemek var mı? Versene bana biraz. Al al, ben de sana bunu vereyim, al tut.
Evet var var.
Benim bu arada bir sürü de çöpüm var biliyor musun?
Al al al.
Şu köyün altındaki gizemli yerlere bakalım.
Benim de.
En kötü bir yerlere artık geçici de olsa yerleşelim kanka. Bu itemleri falan bırakmak istiyorum ben artık.
Onu ben de yapmak istiyorum da.
Nereye gideceğiz ama?
Nereye bırakacağız?
Vallahi hiç bilmiyorum ki, bak Yağız bu köyde de olabilir aslında, biliyor musun? Yani Yağız'dan bahsediyoruz, her yerde olabilir.
Sanmıyorum.
Recreation Center ne demek acaba bu? İngilizce bak, İngilizce mi geliştirdim, gördün mü telaffuzu? İngilizce çalışıyorum ben boş zamanlarında. Bu ne işe yarıyor?
Aynen.
Hiçbir işe yaramıyor.
Aynen öyle. Hiçbir işe yaramıyor.
Yukarı bunun üst katı var mı? Ha, Toksi bence bu evin üst ya da yok ya, hiç uğraşmayalım.
Yok.
Evi üst kat çıkalım, oralarda mı kalalım diyecektim de hiç gerek kalmaz ya da boş ver.
Hiç uğraşma, boş ver.
Burası da Welcome Center'mış.
Burada mı kalacağız?
Yok kanka, buraya kalamayız zaten burada. Ben diyorum ki girdiğimiz yerlerin önüne şöyle toprak koyalım, anlayalım.
Olur.
Hatta dur ya, bak buraya kadar geldik, şu Yağız Saftir'in tüneline bir bakalım. Belki Yağız hala tüneldedir. Bakayım. Yok, tünel bomboş.
Sanmıyorum ama.
Tünel boş kanka, Yağız burada değil.
Tünel bomboş.
Acaba nerede çocuk? Vallahi bu çocuk direkt ya.
O zaman şu bakıyorum.
Bastı gitti. Şuraya da toprak koyalım. Sen de bu arada bir tane blok falan koy. Security place. Ha Toksi gel gel. Bak burada gizli geçit vardı, gel. Aşağısını inebiliriz artık.
Geliyorum.
Gel kanka. Buradan yavaştan girelim.
Gizli geçit mi?
Evet bak en son buraya girecektik. Ondan sonra ben panik olmuştum, hatırlıyor musun? Ora bura işte.
A, hakikaten.
Bak geldik. Şunlara basacağım mı? Ya da basayım ya, ne olacak ki sanki. Şöyle basalım.
Bas ya, ben de artık korkmuyorum.
Aa bir dakika dur. Ben mi yanlış duydum?
Ne oldu?
Yok, ben yanlış duymuşum. Kanka çit kapısının açılma sesi gibi bir şey duydum da. Meğersem açılmıyormuş.
Ha.
Oha, hapis var lan burada. Bu ne iş?
Hapishane burası. Buradan çıkalım.
Bu niye? Bir dakika, burada bir şey olabilir kanka. Yani adamlar hapishane yaptıysa buranın güvenlik güçleri falan mı var?
Ne olur?
Herhalde var.
Artık oradasın diyecektim. Orada buton mu varmış?
Yemezler kanka. Onu o bakışlarından anladım ben senin.
Ya.
Hemen topu koydum.
<laughs>
Bak kanka, köyün gizemi falan filan, bence bu köyün gizemini Yağız'la çözelim. Bak biz şu T harflerini takip edelim. Şu T harflerinin gizemlerini çözelim. Arkadaşlar da çok istiyordu. Belki de Ahmet abi falan hayattadır. Bence artık T harflerine gidelim.
Tamam. T harflerini çözelim.
Bence T harflerine gidelim de benim yemeğim yok be Toksi.
O zaman al. Kardeş payı bende de 6 tane vardı.
Sen bana orada attıklarını ne yaptık acaba biz? Bu arada birçok arkadaş bize kızıyor ama arkadaşlar bunlar pişirilmiyor. Bunların ne eti olduğunu biz de bilmiyoruz, inanın bize. Yani inşallah insan eti değildir. Bir şeyleri indiriyoruz miydi ama.
Umarım.
Allah bu köyün buralarını falan da az çok bakınmıştık zaten. Neyse Toksi bak şimdi T harfine geldik bir tanesine. T harfinde kanka 3 tane demir bloğu, 2 tane yün var. Bunun bir anlamı var mı? Normal Minecraft'ta yok. Şimdi sağa mı gideceğiz sola mı gideceğiz?
Yok.
Ona karar verelim. Bence yani şimdi güneşe baktığımızda, rüzgarı hesapladığımda bence sağa gitmeliyiz.
Neredeyiz ki şu anda?
Sence?
Bilemedim. Sana bırak.
Bana mı bıraktın? İyi tamam gel o zaman buradan kaptırıp gidelim ya. Gel gel buradan tabana kuvvet basıp gidelim kanka. İlla buluruz bir şeyler.
Tamam.
Gel gel. Bak şimdi her T'de farklı bir anlam çıkartmak istiyorum ama işte bir şey bulamıyorum yani. Bak bu bir tık sınıra da benziyor aslında. Bak oradan buraya atlamış kanka. Acaba bunların kesişim noktalarında bir şeyler mi olabilir ki ya?
Sınır.
Bak T oradan gelmiş. Şurada bir şey olabilir belki, dur. Burayı bir şeyle kıralım. Bakayım.
Alakası yok bence ama.
Ama kanka ne olabilir ki bu yani, sınıra benziyor belli ki, baksana. Bak burada T kesilmiş yani, yukarıya doğru gitmiyor T'ler.
Yani sınıra benziyor olabilir ama pek öyle olacağını düşünmüyorum.
Ne yapacağız? O tarafa mı bu tarafa mı? Seç hadi.
Neredeyiz ki şu anda? Kayboldum ben galiba.
Neredeyiz mi? Yok kanka yok bak. Eğer diyorum ki bu T'leri bu taraftan devam edelim takip etmeye, yoksa bu tarafa doğru gidip diğer T'leri falan bulmaya mı çalışalım? Onu soruyorum ben sana.
Ben yine sana bıraktım.
İyi ya gel gel. Sen de var ya hiç Action'a girmeyi düşünmüyorsun ha. İlla böyle ben sana bıraktım, ben sana bıraktım.
Ama ne yapayım?
Sanki bir şeylere fikrini koysan eksileceksin.
<chuckles>
Bak bu T'ler devam ediyor hala. Hala ediyorlar. Ve bunların şekilleri falan hiç bozulmuyor. Hep T yani. Bu T ne olabilir ki abi? Hala düşünüyorum valla. Ters maskenin T'si falan değildir. Birçok arkadaş onu diyor ama muhtemelen değildir.
Yani Ahmet abi o kadar
Yani kanka bak hani hepsi aynı yere gitse mantıklı gelecek bana ama hepsi farklı bir yere gidiyor.
şey yapacak değildir.
Yani biz bunu gidip 10 saat 10 saat bu T'leri kovalayacak halimiz yok herhalde.
Evet, hepsi farklı bir yere gidiyor.
Oha bir dakika, orada ne var? Orada örümcekler falan var. Toksi dikkat et vallahi, hiç takılma bunlara.
Orada yamyamlar var. Arkamızda da yamyamlar.
Bura var ya, ordu var, ordu burada. Aa burada da örümcek var, dur. Hop gel bakalım buraya. Bunun en sonki şeyi de üstümüze attı diye vallahi çok korktum. Aa bak bak, hayırdır lan?
A, ne oluyor ya?
Hayırdır? Hayırdır oğlum, sen kimi vuruyorsun? Bunları da öldürelim. Aa Toksi. Burası şey değil miydi?
Arı.
Bir dakika. Bana ne vuruyor? Oha oğlum bu ne?
Ney?
Oğlum korktum ya. Bunu bayıltsana kanka. Vur şunu. Bayıl. Ha oh be.
Küçük küçük yamyam.
Aynen bu küçük yamyam. Burası şey değil miydi? Bu ileride denizaltı vardı işte. Yağız'da kaldığımız gece değil mi burası?
Burası ora değil ki.
Değil mi? Aa.
Değil.
Nasıl ya? Bir dakika, burada yaprak var. Niye? Allah Allah. Buralar çok anormal yerler. Bu arada T'leri kaybettik. Fark ettim bilmiyorum ama T'lerden bir tık koptuk gibi oldu.
T'ler yok oldu.
Allah, T'ler yok oldu. Deniz kenarında geldik. Ha bak buldum. Bak kanka. Evet bak. Bak dediğim yer. Kaldığımız yer. Gördün mü?
A, hakikaten aynen.
Kaldığımız yere kadar geldik ve hala hiçbir şey yok. Bu T'ler neyi işaret ediyor olabilir hala ya? Vallahi düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum be Toksi. Neyse geri dönelim o zaman. Gel hızlı hızlı.
Ben de bulamadım.
Dikkatli ol ama. Oh, bir sürü bir sürü moblar da var. Dikkat et vallahi ölme. Oha bu ne oğlum?
Bir şeyler patlıyor.
Kaç kaç kaç. Durma.
Kaç.
Oha adam bir ok attı. İzli ok ta buraya kadar geldi.
Kaç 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 kaç.
Ben kaçtım kaçmasına da bak kanka, bir anormallik var buralarda ya. Ben hala anlamış değilim. Bence bu T'lerde değil de daha çok böyle köyün etrafında bir anormallik var gibi. Çünkü fark ettiysen köyün ve alanın etrafında T'ler var. Ve sadece oralarda var yani.
Hmm.
Onlar da dış bir yerde ben henüz göremedim. Bir de bizim artık bir şekilde yemek stoğunu halletmemiz lazım Toksi. Ben artık var ya yürümekten içim dışım çürüdü.
Onu halletmemiz gerçekten lazım ama.
Ayaklarımın altı nasıl su topladı. Allah ayaklarımın altı su topladı artık ya.
Şimdi ne yapalım? Nereye gidelim?
Kanka ben de sana... Aa! <gasps> Toksi gene bir şey buldum. Vallahi gene bir şey buldum.
Ne buldun?
Bir dakika, bu Yağız'ı kurtardığımız yer mi? Değil değil mi?
Aa, ora nere?
Bir dakika, Yağız'ı kurtardığımız yer böyle bir yer değildi. Ben evi patlatmıştım. Sadece çatısı kalmıştı. Ben de yemek falan da yok Toksi.
Ora nere?
Ya eline mızrağını kılıcını falan neyin varsa çek. Artık gidelim bir şekilde.
Ben şunu vereyim sana sonuncuyu.
Ne var sende? Ha oh be vallahi sen var ya seni yerim ben.
Bir tane bu var. Bir tane kaldı. Hadi gel gidelim.
Gel gel gel.
Aa, burası patlattığımız yermiş.
Aa yo bir dakika bura. Evet kanka ya. Aa patlattığımız yerse Toksi. Ne şanslı adamlarız lan biz. Bak burada ne var kanka.
Aa, şansa bak.
Vallahi ne şanslı adamlarız biz ya. Şunları bayıltalım.
Yemek stoğu diyorduk.
Arkadaşlar bunlar maalesef ki pişmiyorlar. Ve bu arada Issız Ada'da fark etmişsinizdir ki Issız Ada'nın gelmesi birazcık azaldı. Bunun sebebi de Issız Ada videolarına attığınız like'ların azalması. Eğer Issız Ada serisini seviyorsanız ve Issız Ada serisinin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız lütfen like butonunu patlatmayı unutmayın. 1500 veya 2000 like arasında hemen fark etmişsinizdir Issız Ada'nın yeni bölümünü Toküzen'le beraber veya işte Yağız falan kaçmasaydı üçümüz sizinle beraber paylaşmış oluyorduk. Hadi şimdi yavaştan tekrardan videoya devam edelim. Kanka bak hazır geldik, baya baya toplayalım bunlardan sonra cidden uğraştırıyor. Zaten bunun neresi olduğunu falan da bilmiyoruz. Bu arada Biz şöyle ileri gittiğimizde denizaltı falan vardı ya. Ben diyorum kanka tekrardan o denizaltına bir gidelim. Az çok hatırlıyorum yani ben şuranın ilerisinde bir yerlerdeydi.
Emin misin?
Yani bence Yağız oradadır sence?
Bence de oradadır. Başka nereye gidecek?
Yani Yağız'dan bahsediyoruz. En sonunda işte yerin altını kırıp he beyler ben buradayım he diye şaka yapan bir çocuk yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Suya falan girmişti.
Mizah seviyesi desen yok aynen suda.
Yok tatil köyündeyiz falan.
Aynen. O çocuğun psikolojisi falan iyice bozuldu kanka. Çok iyi bir çocuktu da işte yapacak bir şey yok olanlar.
Yazık oldu.
Vallahi çok yazık oldu da yapacak bir şeyimiz de yok kanka, ne yapalım ki. Bu arada bende de bayağı çöp varmış.
<chuckles>
Ben şu denize de hemen şöyle çöplerimi boşaltayım. Sen de birazcık topla. Demir kapıyı mesela ben niye taşıyorum ki?
Topluyorum da.
Pusulamız var, saatimiz var.
Bende ne varmış?
Oltamız varmış iki tane. İki tane olta aslında ben de tekin atıyorum ya.
Oltanın tekini attım. Bunu da attım.
Şurada gri yünümüz var, tahtamız var. TNT'lerimiz duruyor Toksi.
Şunu da attım.
Kemikleri attım, mantarı attım. Kil bloklarını attım.
TNT'yi sana verdim.
Tamam kanka, TNT'lerimiz beraber dursun. Hatta ben de sana bir tane yatağı vereyim. Senin yatağın da sende kalsın. Muhtemelen Yağız'ın yatakta artık.
Benim 3 tane yatağım oldu ama.
Ha, 3 tane yatağın mı oldu? Tamam bir tanesini yolla iste.
Evet.
Ya da yok yok yollama. Neden biliyor musun?
Kalsın bende kalsın, boş ver.
Aynen Ahmet abi falan gerçekten arkadaşların dediği gibi Ahmet abi falan varsa harbiden işimize yarayabilir o bizim.
Ha.
Şunları şöyle toplu toplu tutalım. Bu arada bende 3 tane olta varmış. Neyse ben bunları birleştirdim. Sonra şöyle saatlerimiz de burada dursun. Okumuz da burada dursun. İyi tamam ya, daha çok dengeli bir şeyler oldu. Şu domuzcukları da birazcık daha bayıltalım. Yemek stoğumuz çok sıkıntı oluyor be Toksi bizim.
Aynen aynen.
5 tane de bende var kanka. Şunu da bayıltayım hemen.
Bende 3 tane var.
Tamam güzel. Şunu da bayılttım, 8 oldu. Bence 10'ar tane alalım, zaten deniz altına gideceğiz ya. En kötü deniz altından tekrardan buralara döneriz.
Tamam.
Ya da bak ne yapalım biliyor musun kanka? Ya da yok yok abi ben çok kararsızım Toksi, artık bu odadan bir an önce kaçmak istiyorum.
Ne yapalım?
Kendime karar bile veremiyorum artık, ne yapacağımı da bilemedim. Arkadaşlar ne olur bir sonraki bölümde de bizim Toksijen'le beraber neleri yapmamızı istiyorsanız sırasıyla yazarsanız en çok like alan yorum hangisi olursa biz de onu yapmaya özen gösteririz. Biliyorsunuz ki ben size tekrar ihtimalleri sayayım. T harflerinin gizemlerini çözmeye devam edeceğiz. Ahmet abi hayatta mı onu bilmiyoruz. Artı olarak Toksi bir de ne demişler biliyor musun? Abi siz Oğuz'u hiç yanına inmeden gittiniz demişler.
Ne demişler?
Oğuz'un yanına gitme ihtimalimiz var. Arkadaşlar isterse Oğuz'un yanına tekrardan gidebiliriz. Üçüncü ihtimalle, üçüncü ihtimal neydi? Bak ters maskeyi arıyorduk. T harflerini çözüyorduk. Oğuz'u arıyorduk. Bir de Yağız'ı arıyorduk değil mi? Aynen öyle. Evet. 3 tane ihtimal var. Bu 3 ihtimalden aslında hepsini yapacağız da ilk önce hangisini kanalda görmek isterseniz bunu lütfen bize yorumlarda bildirin. Toksi ben 10 tane topladım kanka. Gel yavaştan gidelim, zaten en kötü ihtimalle geri döner tekrardan toplarız.
Tamam gidelim ya.
Bunlar da arkadaşlar tekrardan hatırlatma olsun. Bu domuz pirzoları maalesef ki pişmiyor. Oyun hikayesinde de böyle bir şey eklemişler. Pişmediği için de çiğ yemek zorunda kalıyoruz. Yani abi durduk yere sürekli gelip yorumlarda abi artık şu etleri pişirip de yiyin demezseniz bizi daha mutlu edersiniz. Çünkü maalesef ki bizim de midemize ne zamandır pişmiş et girmiyor. Vallahi artık midemiz kurtlandı ama yapacak bir şey yok. Hayat şartları, en azından Toksijen'le hayatta kaldığımız için çok şanslıyız. Toksi ben deniz altına geldim kanka. Şu deniz altına bakalım.
Tamam.
İnşallah da buralardadır. Ki ben açık konuşayım. Buralara geldim bak, bu kapı falan hala açık.
Orada bir şey yok.
Bu kapı hala açık kanka. Orada yüzen ne var? Bir dakika.
Yağız mıydı o?
Ne var?
Bakayım. Ne ya? Ha, mürekkep balıklarıymış kanka. Yağız sandım balığı ya.
Mürekkep balığı.
Gir gir. Teknenin içine gir bakalım. Bu teknenin içine bir bakalım. Eğer bu teknenin içinde yoksa da aynen bu toprakları biz koymuştuk.
Burada toprak var.
Hatta çıkarken de almamıştık.
Yağız burada yok.
Bir dakika, Yağız burada yok. Toksi o zaman bak buraya kadar geldik. Hazır yemek stoğunu falan da bulduk. Bak ne yapalım biliyor musun? Biz yataklarımızı buraya koyalım kanka. En azından arkadaşlar videoyu 1500-2000 like atana kadar da burada kalalım.
Tamam.
1500-2000 like attıktan sonra da artık tekrardan hikayeli moda devam edelim. Nasıl fikir? Bence çok güzel. Bence de öyle yapalım.
Olur, çok iyi olur.
On your own.